Van yok kendisi burada.
Yok evde ne gittim ben?
Bereketli olsun.
Nerede o?
Bilmem anahtar almış. Ben özünü aşağı gittim de. Şimdi geldik biz de. Nereye gittim ben? Anahtar almış.
Nereden çekiyorum dedi.
Ama geri indirdi gittiydi o. Şimdi ben tayra girmedim.
Yenge hangi inekle göstersene bir. Yatan.
Bir yatan herhalde, bir de yanındaki herhalde ya.
Onun bir ay kalmış herhalde. Bunun bir ayı var.
Ha, onu buraya var ya.
He. Şu düve mi?
Biz o yandan ya. Öbürünün var.
Maşallah.
Vay maşallah.
Tabii ki yani. İğne yaptı yani.
Bu da doğuracak değil mi? İkisi de gibi.
İkisini şunu bilmiyorum ya. Onu tam net öğrenmedik de bir tanesinin bir ayı var dedi.
Şeyi arasan bir Özcan mı demiyorsun ama? O bilmez mi?
Ha.
Şu bızlacı mı bu taraftaki mi?
Kızılacık.
Bu taraftaki.
Hı hı.
Bunların ikisi mi verilecek yenge?
Bunun da
İkisi.
İkisi.
İkisi de buzda öyle mi?
Ha, öbürünün bir ayı var. Şunun iki ay var galiba ikinci ayı. Çok adamı yok ya.
Bunun tam göğüsü yok zaten belli.
Hı hı. Bu da bizim acı.
Ne istiyorlarmış bir arasan öğrensek abi.
abi sen ne diyeceksin işte ona göre.
Ya o diyecek ona göre vereceğiz.
Ben diyebilir miyim abi?
Adamlar 300 diyor yani, ona bakarsan 300 150'şer falan diyor.
Mal sizin, ben bir şey diyeyim mi? He?
Sen bir arada sor bakalım.
Arayan ben bir konuşayım bakalım ne diyecek, ne isteyecek.
O isteyecek, biz vereceğiz.
Şurada sesini vereyim şöyle dolan mıydı şurada?
Numarayı vereyim mi? 533
Dur. 0533
574.
574. Şuradan yanına bir çıkan bakalım. Şimdi aşağıdasın, çukurdasın ya.
He.
Böyle şey gibi geliyor.
Belli oldu mu?
Şuradan çıkarttıktan sonra.
Tamam.
Aha anam desin.
Yok.
Ya hayvanlar iyi ama maşallah ya. Kesime versen zaten 100-120 yapar.
Gebe hayvan abi. Gebeymiş ya.
İşte gebe olmasa onu diyorum yani. Et olarak iyi.
Evet. Ay kızım. Benim telefonum çekmiyor ki. Ay maşallah.
İyi ya, ha kümesle uğraşıyor. Hala. Kurbanlık gibi.
Benim telefon çekmiyor herhalde ya. Ben telefon aramıyorum. Çekmiyor benim telefon.
Ne kullanıyorsun?
Türk Telekom.
Türk Telekom çekmez ya.
Senin işin varsa benim telefon okuyor mu? Kapındayım telefon.
Türk Telekom.
Getirecek.
Enver gördün mü düğmeleri?
Gördüm abi.
Senin üstünü salmışlar.
Ham düve bunlar.
Ham düve.
Evet, öbürlerinde 204 falan anladı yani.
Bunun bir ay kalmış.
Bunlar hep tam verdik senin de.
He.
Alo. Cambaz soruyor. Ne istiyormuşsun? Konuş al.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi burada iki tane gebe düve var. Onlar mı satılık?
İşte başta kadar işte buzladı.
He.
Öbür geldi, öbür geldi, işte buzladı yani. Daha doğrusu amca hiç buzlamadı daha.
Tamam.
Ortak var ya, Sventar var ya, Mantafon.
Evet.
Bu hangi daha hiç buzlamadı daha. Hiç buzlamadı daha.
Tamam. Diptekinin ikinci mi?
Öbürünün belki üçüncü.
Üçüncü.
Ha.
Anladım. Ne istiyoruz abi bundan ikisini?
Abi bu da işte 300 derim ben ya.
Kaç?
300.
300.
Ha. Hatta geçen 130 verdiler.
Güzelmiş. 130'ar.
Cambazı.
Hmm. İyi abi ya. 300 ne? 260 mı verdiler?
He.
<coughs> Anladım abi. Verilmiş doğrudur. Eğer şey olursa 250 olacak abi. Tamam abi. Tamam. Tamam tamam abi.
Bir iş çıkarttırım şu an.
Abi işler nasıl var? Gezer dolaşırsın. Varsa bir yerden açık. Bazen almazsın da artık, anladın mı? Evet Enver.
Evet abi.
İkinci ahır da uyumadı. Uyumadı derken yanında satıcı yok. Emanet bakıyoruz.
İyi verdin abi gene.
260 vermişler. Yani 250.
Sen 250 verdin.
250.
Ediyor mu öyle gebe düveler?
125'er. Yo, düvelerin kalıbı şekli güzel yani.
İyi değil mi?
Hayvanlar güzel.
Evet. Bir de bir ay kalmış.
Normal Evet. O.
Buzağlı inek bir ay sonra.
Evet. Nasip diyoruz böyle işler işte olmadı.
Buzağısı olsa onların ne kadar eder? Buzağıyla beraber bir aylık buzağı.
Ya sütüne tabii vereceğiz, sütü önemli. 15 kilo ya işte 150.
150 yapar mı? Hadi ya.
Yani 140.
İyi para. O civarlarda.
140-150 bin lira yapardır diye düşünüyorum. Bak. Geldik, gezdik, baktık. Olmadı. Kapılara uğrayalım bakalım. Kapılardan çıkar belki bir şey.
İsmail abinin yanına mı?
İsmail abi.
Fakılların.
Kapılara. O açmadı. Onu bir arayalım da. O yine bize bir nerede ne var satılık haber verir.
Evet. Ahmet Bey değil mi abi burası?
Burası Ahmet Beyler.
Bolu Göynük'e mi bağlı?
Evet. Ahmet Beyler.
Ahmet Beyler. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Merak ettikleriniz varsa yorumlara da yazabilirsiniz.
Dur bir. Efendim. Bak.
Adın ne dayı?
Halim benim yeni
Ne derin?